JavaScript Algoritmalar video serisinin kırk üçüncü videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda arkadaşlar First Non-Repeating Character isminde bir soruyu, bir algoritmayı birlikte çözeceğiz. Hemen sorunun açıklamasına geçelim. Bize parametre olarak arkadaşlar soruda bir adet string verilecek ve bizden istenense bu string içerisinde kendini tekerrür etmeyen ilk harfin yazacağımız fonksiyon tarafından return edilmesi. Yani bize verilen örneğe bakalım. Stress kelimesi bize verilmiş ve bizden kendini tekrar etmeyen ilk harfin verilmesi, return edilmesi isteniyor. Yani bakıyoruz S kendini tekrar etmiş. T, R ve E harfleri kendini tekrar etmiyor arkadaşlar. Yani stringin içerisinde bir kere yer alıyor. Bizden de bunun ilk kendini tekrar etmeyen harfin yani T'nin geri döndürülmesi bizden isteniyor. Yalnız sorunun şu kısmı arkadaşlar ek bir challenge olarak geçmiş. Yani bize e, sorunun diğer kısmında, ana kısmında herhangi bir şekilde e, harflerin büyük harf veya küçük harf olup olmadığını dikkat etmemizi söylemiyor. Ancak kendimiz istersek ek bir challenge olarak harflerin büyük ve küçük olduğu örneğine göre de soruyu çözmemizi bizden istiyor arkadaşlar. Yani bu iş size kalmış bir şekilde. Ben yine bunu bu şekilde çözmeyeceğim. Bütün harfleri ilk önce küçük harfe çevireceğim ve o şekilde çözeceğim. Siz bu soru çözüldükten sonra da kendiniz denemek için veya soruyu biraz geliştirmek için burada arkadaşların yazdığı şekilde soruyu tekrardan çözebilirsiniz. Yani ben bu şekilde ilerlemenizi tavsiye ederim. Şimdi hemen soruya geçelim. Sorunun çözümünde ilk başta büyük harf ve küçük harflerin farklı farklı değerler olarak, karakter olarak algılanmaması için ben bütün karakterleri küçük harfe çeviriyorum. Yani bütün string içeri, string'i oluşturan karakterleri küçük harfe çeviriyorum. Onu da her zamanki gibi toLowerCase metodu kullanarak yapıyoruz arkadaşlar. Hemen. Gördüğünüz gibi artık küçük harfe çevirdik. Bundan sonra yapacağımız şey, şey ise şu arkadaşlar. Ee, çözümü şu şekilde oluşturacağım ben. Bir for döngüsü kuracağım ve bu for döngüsünün içerisinde diyelim ki S harfini aldım. S harfinin indeksine göre arkadaşlar bize verilmiş olan string'i slice metodu kullanarak parçalayacağım. Yani şu şekilde olacak. Diyeceğim ki ilk harfimiz bizim S mi? S'yi bir yerde tutacağım. S'yi bir yerde tutacağım. Ondan sonra bu S hangi indekste? Sıfırıncı indekste. Sıfırıncı indeksine göre bize verilen e, kelimeyi keseceğim arkadaşlar. Daha doğrusu string keseceğim ve şöyle bir sonuç elde edeceğim. Stres mesela normalde ne? Stresti. Bu stresten ilk hanede, yani bunun indeksine göre, ilk S'nin indeksine göre, yani sıfırıncı indeksine buradaki pozisyonda bunu slice edeceğim ve buradan S'yi buradan kopartacağım arkadaşlar. Ve sonra yine if dön for döngüsü içerisinde diyeceğim ki S değeri Bu yeni string'in içerisinde var mı? Eğer bu yeni içe, string içerisinde varsa bir şey yapma. Ama eğer yoksa, yani şöyle diyelim, ikinci örneğimiz mesela T için T'yi bulmaya çalışıyoruz biz burada. Sorunun cevabının T olduğunu biliyoruz. Diyelim ki birinci indekste T'miz var. Bu T'ye göre indeks bulunduğu indekse göre biz e, bizdeki string'i parçaladığımızda şu sonucu elde edeceğiz. Stress. Ve diyeceğiz ki eğer T yeni oluşturulduğumuz stress içerisinde var mı? Yok. Yoksa arkadaşlar o zaman for döngüsünün dışarısında return etmek için tanımlamış olduğum değere bu değeri eşitle. Yani T'yi buraya eşitle arkadaşlar. Ve bu değeri de git return et. Sorumuzun çözümünü bu şekilde yapacağız. Şimdi hemen sorunun kodlamasına geçelim. Ve hemen dışarıda dediğim gibi yeni bir değişken tanımlıyorum. Buna da return value diyelim arkadaşlar. Bu da boş değer olsun şu aşamada. Çünkü for döngüsünün içerisinde bunun içerisine değer atayacağız. Let dedik her zamanki gibi. Sıfırdan başlayacak. Bizim e, stringimizin uzunluğundan, karakter sayısından daha yüksek sayıya ulaşamayacak ve artı artı diyecek diyerek her döngüde bir arttırmayı istiyoruz i'mizi. Sonra loop'taki döngü arkadaşlar. Yani pardon, döngü içerisindeki değer adıyla for içerisinde yeni bir değişken tanımlıyorum. Item in the loop. Bu arkadaşlar peki nedir? Bizim basitçe stringimizin i'inci karakteridir. I indeksinde bulunan karakteridir. Bu indekse göre de şimdi yeni bir kelime, bizim bize verilen stringi parçalayarak yeni bir kelime oluşturuyorum. Bunu yaparken de let dedik, new string. O değiştir arkadaş. String nokta slice sıfır ve i'inci indeks. Ve sonra bunu topluyoruz. Neyle arkadaşlar? Yine string nokta slice i artı birinci indeksten de bunu geri birleştiriyoruz. Bu şekilde arkadaşlar hangi indekste olursa olsun bu karakterimiz, bu indeksi kesmiş oluyoruz. Yani mesela burada indeksimiz üç olsun arkadaşlar. Bu indekse göre parçalayabiliyoruz. İkinci indekste bulunan değeri oradan alarak aldıktan sonra da başındaki karakterlerle ve sonundaki karakterleri birleştirerek yeni bir string oluşturmuş oluyoruz. İsterseniz hemen burada return değerini, hatta console log yapıp bunu daha net bir şekilde gösterelim.
Kaydedelim bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar S'yi kestik. Burada tres geldi. T'yi kestik. S yani bu cümlenin içerisinde bize verilen string'den aldık. T'yi kestik. Stress. R'yi kestik. Stes. E'yi kestik. Stres gibi bir şey. E'nin olmadığını düşün. S'yi kesiyoruz iki kere. Yani hangi S'yi kesiyoruz arkadaşlar? İlk önce şu S'yi, ondan sonra da bu S'yi kesiyoruz. Ve en sonunda da yine stres kelimesini elde ediyoruz arkadaşlar. Burada umarım ne demek istediğimi, yani burada yaptığım işlemi daha net bir şekilde gösterebilmişimdir. Şu altta da şimdi yeni bir koşullu durum oluşturacağız ve orada şunu yapacağız. S stressin içerisinde var mı? Varsa geç. Yani kendini tekerrür ediyor demektir. T stres içerisinde var mı? Yok. O zaman arkadaşlar biz bu bizim ilk karakterimiz olduğu için bu karakteri alıyoruz ve dışarıda gösterdiğimiz return value içerisine bu değeri tanımlıyoruz. Şimdi o kısma gelelim. Eğer diyoruz ki arkadaşlar return value boşsa ve yeni string'in içerisindeki yeni string'in içerisinde varsa, peki bu varsayı nasıl diyorduk arkadaşlar? Şimdi burayı açıklamak istiyorum. Şimdi return value'nin içerisi, return value'ye boşsayı söylememizin sebebi şu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bizim normalde stres kelimemizin içerisinde üç tane kendini tekerrür etmeyen sayı var. Ancak biz şöyle yapıyoruz. Eğer boş sayı kontrol etmezsek, yani bizim dışarıdakinin boş olduğunu ilk önce hatırlayalım. Eğer e, return value'nin herhangi bir değeri yoksa, boş sayı kontrol etmezsek şöyle bir sıkıntı olur. Ne olursa olsun bizim buradaki değerimiz E olur arkadaşlar. Return value değerimiz E olur. Çünkü biz burada for döngüsü yapıyoruz ve bu for döngüsü sayesinde biz T'yi de göreceğiz. T'nin tek haneli olduğunu göreceğiz. R'nin tek haneli olduğunu, daha doğrusu kendini tekerrür etmediğini, E'nin de kendini tekerrür etmediğini göreceğiz. Ancak burada biz return value değerine önceden T'yi atadığımızı bilirsek, bunu da return value'nin boş olup olmama durumuna göre belirliyoruz. O zaman diyoruz ki arkadaşlar herhangi bir şey yapma, devam et. Yani buradaki işlem şu olacak. S'ye geldik. Stres için S stres içerisinde var mı? Var. O zaman herhangi bir işlem yapma. T'ye bakıyoruz. T diyoruz ki arkadaşlar bu item in the loop, yani bizim buradaki değerimiz neydi? T.
String'in içerisinde, yeni stringimiz içerisinde var mı? Yok. Yoksa bir de git bu duruma bak. Return value'ye, yani daha önceden return value'ye bir değer atanmış mı? Atanmamış. O zaman ben bunu buraya atıyorum. Böyle dedikten sonra return value'miz bizim artık T arkadaşlar. T'den sonra bizim döngümüz artık R'ye geliyor. R'de de aynı işlemi yapıyoruz. R kendini tekerrür ediyor mu? Etmiyor. Peki return value'ye bir önceden değer atamış mıyız? Atamışız. O zaman biz herhangi bir işlem yapmadan devam ediyoruz. Onun için return value'nin boş olup, yani daha doğrusu bir değer atanıp atanmadığını kontrol etmek zorundayız. Index of'a gelelim arkadaşlar. Hemen kısaca onunla da bahsedeyim. Index of arkadaşlar aradığımız değerin string içerisindeki indeksini verir. Yani metodun aslında adından da tam olarak bu anlaşılıyor. Ama eğer aradığımız değer, aradığımız karakter bizim e, arama yaptığımız stringin içerisinde yoksa eksi bir değerini verir. Eksi bir demek arkadaşlar, aradığımız karakterin aradığımız stringin içerisinde bulunmadığını ifade eder tam olarak. Onun için eksi bir ile eşit olup olmadığını kontrol ediyoruz. Yani eksi bir ise index of değeri, o zaman kesinlikle bu karakter aradığımız stringin içerisinde yoktur diyoruz. Bu koşul sağlandığı zaman, bu bahsettiğimiz koşul sağlandığı zaman arkadaşlar rahat bir şekilde diyoruz ki return item, return value, item in the loop, yani döngü içerisindeki karaktere, döngü içerisindeki değere eşittir diyebiliyoruz. For döngümüzü burada bitirdik arkadaşlar. Şimdi gelelim return bölümüne. Şimdi bizim burada return value değerimize herhangi bir değer atanmış olabilir. Ama eğer bize verilen stringin içerisinde hiçbir şekilde kendini tekerrür eden karakter yoksa o zaman arkadaşlar bizim return value'miz boş dönecektir. Yani biz buraya gelip de e, normal bir şekilde return value'yi direktman return edebiliriz. Burada ne olur? Karakter varsa kendini tekerrür etmeyen, daha doğrusu bütün değerler kendini tekerrür ediyorsa boş dönecektir. Aksi halde kendini tekerrür etmeyen ilk karakteri dönecektir. Umarım biraz önce yanlış söylemedim, tam tersi söylemedim. Bu kapsamda da arkadaşlar bizden şöyle bir şey isteniyor. Ya demiş empty string dönsün, yani bizimki gibi boş bir karakter dönsün ya da none dönsün. Burada soruya ufak bir şey katmak için de hani boş dönmesin, none dönsün diyoruz arkadaşlar. Bunun için de yine yukarıdaki kontrolün aynısını yapıyoruz. Eğer return'da value değeri boşsa, yani buraya biz kendini tekerrür etmeyen ilk değeri atamadıysak o zaman biz direktman none dönelim. Eğer atadıysak da zaten return value'nin kendisini dönelim diyoruz. Kaydediyoruz sorumuzu, fonksiyonumuzu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar t değerini geldik. Şimdi gidelim bize verilen fonksiyon içerisinde, fonksiyon içerisinde yazdığımız parametreyi değiştirelim. Mesela t'nin yanına bir t daha açalım. Ekleyelim. Gördüğünüz gibi bu t artık kendini tekerrür eden bir sayı oldu.
Onun için bizim R alıyor olmamız lazım şu anda. Kaydedelim. Gördüğünüz gibi R. Buraya bir R ekleyelim. Tekrar kaydedelim. Gördüğünüz gibi E arkadaşlar. Hatta isterseniz en sondaki S'leri silelim. Bu sefer de gördüğünüz gibi S harfini aldık. Yani fonksiyonun çalışmasında herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar size tavsiyem, sorunun en başında da bahsettiğim gibi siz fonksiyonu büyük ve küçük harflere duyarlı bir şekilde yazmayı denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Onun için hepinize şimdi kolay gelsin. Bizim sorumuzun şu aşamadaki çözümü bitti. Bir dahaki soruda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Herhangi bir sorunuz olursa lütfen yorumlar kısmında belirtin. Hoşça kalın arkadaşlar.